Be outside. Yeah.
Günaydın. Şimdi bu hafta çok yoğun geçiyor. Styling asistanlığı yapıyorum. Yarın fotoğraf çekimi var. Bugün bütün kıyafetleri pick-uplayacağım. O yüzden yanıma bavul alacağım hatta. Dün ve dünden önce de bütün gün designerlara işte mail attım. Markalarla iletişime geçtim. Şimdi derse gideceğim. Ondan sonra collection'lara başlayacağım. Hatta bavulu şu an mı yanıma alsam yoksa okuldan sonra eve gelsem, bavulu alsam öyle mi dışarı çıksam diye düşünüyordum.
Floor 1. House music.
Between the train and the platform.
Diğer collection'ımdan önce biraz boş vaktim var. O yüzden bir kafeye gideceğim. Biraz oturacağım şu an. İki tane şey collectladım. Bavul patladı. O yüzden ne yapacağım bilmiyorum yani. Umarım akşama kadar dayanır. Birkaç kişiyi de muhtemelen elimde taşımam gerekecek ama yapacak bir şey yok şu an. Sondan önceki collection'ı da yaptım ve bavul tamamen patladığı için Tuna gelip şimdi bana yardım edecek. Ve en sonuncu collection'a birlikte gideceğiz. O yüzden şu an onu bekliyorum.
You tell me you have an ex-wife. You tell me you
Şimdi yemek yedim. Bugün topladığım kıyafetlerin hepsini labellayıp isimlerin üzerine yazıp yapıştırmam gerekiyor. Bir de hepsinin önlü arka ve detay fotoğraflarını çekeceğim. Bir sorunu var mı yok mu diye kontrol etmek için. Yarın da çekim sabah 9'da. Ama stüdyo benim evime çok uzak. Böyle Londra'nın bayağı güneyinde, neredeyse şehir dışında bir yerde kalıyor. O yüzden benim muhtemelen evden neredeyse 1,5 saat önce çıkmam gerekiyor. Bir de bir okul projemin submission'ı yarına, yarın saat 1'e kadar. Ama yarın hiç vaktim olmayacağı için bu gece submitlemem gerekiyor. Nasıl bitireceğim bilmiyorum ama zorundayım yani. O yüzden bu fotoğraf işlerini halledip direkt ona geçeceğim.
Weekend in the Hamptons, all the wives were dressed in white. Leaving without laughing while I wait for your reply. But it's never gonna come. I'm a little bit in love. Comes a time when silence melts away into the tides. Through my phone in crisis, wasn't aiming for your eyes. Never gonna come. I'm a little bit in love. I have one more question. Were you ever so sincere? But I
It becomes more about how.
West Hampstead. Change here for National Rail. Bugün return günü. Yine bavulumla dışarıdayım. Toplam 5 tane bırakmam gereken şey vardı bugün. 3 tanesini bıraktım, 2 tane kaldı. Primrose Hill'e geldim şimdi. Burada çok sevdiğim bir tane bagelci var. It's Bagels. Umarım açıktır. Orada şimdi bir şey atıştıracağım. Pek bir şey yemedim çünkü. Bir de telefonumu şarj etmem lazım. Şarjım çok az. Bu bahsettiğim bagelcıda priz yoktu. O yüzden karşısındaki kafeye oturdum. Bir şeyler atıştırdım şimdi. Camden'a doğru diğer drop off yapacağım yere gidiyorum şu an.
Thing she told us shit. Came
Şimdi Tuna'nın saçını boyuyoruz ve bleach kesiyoruz, bleach yapıyoruz ve toner yapıyoruz.
Kesiyoruz ve boyuyoruz.
Saçını kestikten sonra bununla açacağız. Sonra da toner yapacağız. Bu 3 değil mi? Eminsin?
3 yazıyor değil mi?
<laughs> Çok düz oldu şu an.
Evet, çok daha iyi oldu. 19, 20.
Açılıyor.
Saçı pişmaniye olan kız aklıma geldi.
Hangisi? Kuaförüm sensin ben öyle bir program var. <laughs> Değil mi? Ya öyle o program nasıl devam et? O kadar fazla insanın hani mahvettiler.
Hayatı sikildi ya.
Evet yani. Bleach yaptık, saçını yıkadık. Şimdi toner zamanı.
Ver ben kaçacağım.
Hı hı. Evet. Çok güzel oldu.
But it's still the university.
Şimdi yogadan döndük. Bayağıdır gidemiyorduk yani böyle bir iki haftadır falan yoğunluktan hiç vaktimiz olmadığı için gidememiştik. O yüzden iyi geldi bayağı ders. Ondan sonra da bu çektiğim kafede kahvaltı ettik. Biraz oturduk. Şimdi bugün akşam arkadaşımla buluşacağım. En sevdiğim sushiciye gideceğiz. Bir de gün içinde normalde matcha almaya gidecektik. Ama arkadaşımla 6.30'da buluşacağım. Yogadan çıktıktan sonra da kafede çok oyalandık. Bayağı bir oturduğumuz için vaktimiz kalmadı. O yüzden matcha almaya gidemeyeceğiz. Bir de sattıklarımı kargolamam gerekiyor çünkü. 3 tane şey sattım. Bunları şimdi paketleyip hazırlayıp kargoya götüreceğim. Birinci sattığım şey bu. Von Dutch denim etek. Şeker bir etek bayağı. Bir tane daha etek sattım. Beyaz denim Jean Paul Gaultier. Böyle bir etek. Bir de Save the Queen böyle transparan, strapless böyle bir üst. Bunların hepsi bavulda duruyordu. Sattığım şeyler bavulumda. Yani çok uzun zamandır hiç giymediğim şeyler. Şimdi bunları paketleyip kargolayacağım.
Kendisine o isimleri verdikten sonra şey dedi.
Bakarım yani.
Oh, I'm really sorry, but I'm gonna have to cancel.
Bugün de ben saçımı boyuyorum. En son bayağı bir ay önce boyamıştım saçımı. Kendi saçım da şu, şu kadar falan uzadı galiba en son açtığımdan beri. Bir de bu önlerim böyle bebek saçlarım falan biraz açık renk. Güneşte falan da daha açık duruyor. En son boyadığımda da bununla boyamıştım. Böyle bir tık daha natürel olan saç boyalarından kullanıyorum. Bunun rengi brown black. Kahve bana istediğimden bir tık açık kalıyor ama yani siyah kadar da koyu olsun istemiyorum. O yüzden bu tam arası. Ama ilk boyadığımda siyaha daha yakın oluyor. Sonra böyle bir iki seferde yıkamada falan bir tık daha açılıyor. Tam istediğim renge geliyor.
Look at me. I'm as helpless as a kitten off a tree.
Special and they came over and they were like, oh yeah, wait, get the oysters in as well.
Thank you.
Şimdi bu sabah Columbia Road Flower Market'a gittik. Ben bir süredir ikebana yapmayı denemek istiyordum. O yüzden oradan birkaç çiçek aldık. Şimdi eve geldik ama ben tekrar çıkacağım. Instagram'dan bana reach outlayan biriyle kahve içeceğiz. Angel'da Casita diye bir kafede buluşacağız. Sonra da karşısında bir bookstore var. Belki oraya gideriz diye konuştuk. Şimdi çıkıyorum. Eve gelince de ikebana'yı yapmaya başlayacağım. Çok heyecanlıyım ikebana yapmak için. Çünkü aldığım çiçekler çok güzel. Tam aradığım şeyleri buldum. O yüzden eve döner dönmez onu yapacağım.
Çok güzel oluyor aşkım.
Değil mi?
Şu an şey gibi.
Yani ben bir yıla kalmadım.
Bundan daha farklı bu arada.
Arka çekmecesini açtı. Abur.
Yani neden ihtiyaç duydun tam? Sadece saçım.
Bugün uzun zamandır hava ilk defa bu kadar sıcak. 18 derece falan sanırım. O yüzden arkadaşlarımla piknik yapmaya gidiyoruz. London Fields'a gideceğiz. Ondan önce de atıştırmalık bir şey alacağım. Meyve, snack bir şeyler alırım. Bir de bir yerden ice latte alacağım muhtemelen. Bana zaten böyle bir 25-30 dakika mesafede. O yüzden aktarmasız direkt Overground'la gideceğim. Şimdi çıkıyorum.
Period, Leo. Really train it so that I have like key. It's me and you. <laughs> You got some beautiful flowers. But it's sunny. Like shit, I need some like to be out. I've been in my room too long. That is my only like thing.
Bye guys, look cute.
Very Guinness in still.
Bonjour. Let's get it. Bonjour. The sunset's gonna be so good and I just know it. Cheers, everybody.